Sinüs teoremi A B C üçgeninde R çevrel çemberin yarıçapı olmak üzere A bölü sinüs A eşittir B bölü sinüs B eşittir C bölü sinüs C, o da eşittir iki R'dir. Şimdi bunu bir e, görselde izah etmeye çalışalım arkadaşlar. Hmm. Bu A, B, C üçgenimiz olmak üzere. Bu A kenarı, burası B kenarı, burası da C kenarı. Şimdi arkadaşlar bir de bunun çevrel çemberin yarıçapını da belirtelim burada. Çevrel çemberin merkezi. Bu da yarıçapı R olmak üzere. Burada arkadaşlar bakın A kenarı, A uzun kenarı bölü buna ait olan açının, bunu gördüğü açının neyi arkadaşlar? Sinüsü. Sinüs A açısı. B kenarı bunun gördüğü açının sinüsü. C kenarı bunun gördüğü açının sinüsü. Bu neye eşitmiş bu oranlar arkadaşlar? Çevrel e, çemberin yarıçapı çarpı ikiye eşittir. Şimdi burada bir örneğimiz var. Bir kenarı sekiz santimetre olan eşkenar üçgenin çevrel çemberin yarıçapı kaç santimetredir? Şimdi şekilde hazır burada elimizdeyken çevre e, eşkenar üçgende arkadaşlar her bir açı altmışar dereceydi. Tüm kenarlar da birbirine eşitti. Burası A ise burası da A'dır. Bu da A uzunluğunda olur. Buna göre arkadaşlar ne oldu şimdi? A bölü sinüs A eşittir iki R'den. Kenar kaçtır? sekiz. Yani A'mız sekiz olarak verilmiş. Bunların hepsi sekizer santim. Bölü A açımız kaçtır? altmış derece. Sinüs altmış derece eşittir iki çarpı R. Bu da eşittir sekiz bölü sinüs altmış bir bölü iki arkadaşlar eşittir iki çarpı R. Bu da eşittir on altı eşittir iki çarpı R. Bu da eşittir R sekiz santimetre bulunmuş olur. Cevabımız Cizre.
Şekilde bir kenarının uzunluğu altı santimetre olan A B C eşkenar üçgeni ile üçgenin çevrel çemberi ve iç teğet çemberi çizilmiştir. Buna göre çevrel çemberin yarıçapının iç teğet çemberinin yarıçapına oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada size bilgi vereceğim. Eşkenar üçgende iç açıortay, kenar ortay, yükseklik aynı doğrudur. Bu yüzden iç açıortayların kesim noktası ile kenarların orta dikmelerinin kesim noktası aynı O noktası olur. Şimdi bu dediğim ifadeyi ben buraya not edeyim. Eşkenar üçgende iç açıortay, kenar ortay, yükseklik aynı doğrudur. Bu yüzden arkadaşlar notlarımızı muhakkak düzgün alalım. İç açıortayların kesim noktası ile kenarların orta dikme orta dikmelerinin kesim noktası aynı buradaki bu şekle göre O noktası arkadaşlar. Aynı O noktası olur. Burada da şimdi arkadaşlar şekle bakalım. Şimdi buna göre arkadaşlar bakın. İndirdik bunu. Hem yükseklik hem açıortay hem kenar ortay dedik arkadaşlar. Hem de dikmedir bu. Tam geldi buraya arkadaşlar. Dikme olarak geldi. Bu bir e, eşkenar üçgenin kenar uzunluğu kaçı? altı. A B arası altı, A C arası altı, B C de altı santimetre olur. Dikme geldiği için iki eş parça ayırdı. Burası üç, burası üç. E, açıları da yazalım. Buradaki açı otuz derece. Buradaki açı da otuz derece arkadaşlar. Tamam. Başka ne var elimizde? Hmm.
Şunu da bir çizelim buradan. O ile B'yi birleştirirsek bakın dış teğet e, pardon çevrel çemberin yarıçapı siyahla çizdiğimiz yer. Ondan sonra burada düz gidiyordu hatırlarsanız. Devamı gittiği zaman dik gidiyordu burası. Şimdi buraya göre burası da otuz derece. Burası da otuz derece. otuz doksan burası ne olur? altmış derece. Bu durumda O B arası kaç olur arkadaşlar? iki kök üç olur. Buradan hareketle başka ne verimizde? Burası da otuzun gördüğü, tabi bu üçgene göre bakıyorsunuz. otuzun gördüğü nedir? Hipotenüsün yarısı, yani burası da kök üç. Şekli buraya çizeyim arkadaşlar. Ne bulduğumuz belli olsun. Hatta burada H diyelim. H dik, burası R. Bakın burası otuzdu. Burası O, burası B, burası R, burası kaçtı zaten? Başta üçtü. Bakın otuz, doksan, altmış dik üçgeni. altmışın karşısı neydi arkadaşlar? Hipotenüsün yarısının kök üç katı. Yarısının bakın e, R'nin yarısının kök üç katı kaçmış? üçmüş. Bu durumda burada işlemleri yaparsanız R eşittir iki çarpı üç bölü kök üçten. Bu da ne olur arkadaşlar? iki kök üç santimetre olur. Yani burası iki kök üç. Ve otuzun karşısı hipotenüsün yarısıdır. Kök üç. Bu durumda bizden istenen neydi? R bölü R. Büyük R'yi iki kök üç bulduk. Küçük R'yi de kök üç bulduk. Oranlarsak ne olur arkadaşlar? iki. Yani cevabımız Cizre. Şekilde A, B, C, D yamuk. D C paraleldir A B'ye. D C paraleldir A B'ye. D A diktir A B'ye. D C dokuz santimetre. Buranın D C tamamı dokuz santimetre. B C on santimetre. B C uzunluğu on santimetre. A B uzunluğu on beş santimetre.
Buna göre A B C D yamuğunda D merkezli A noktasından geçer çember çizildiğinde D C kenarı K noktasında kesmektedir. İkinci durumda C merkezli K noktasından geçen çember çizildiğinde B C kenarını L noktasında kesmektedir. Bu bilgilere göre A ve L noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar bir şekilleri düzenleyelim. Şimdi öncelikle tamam. Bu çemberleri bir çizmeye çalışalım. D merkezli A noktasından geçen çember. Şimdi bunu çizmeden önce bir de bu bakın buraya dikkat edelim. Paralel olduğu için bir dikme indirdim. Bakın buraya. D C arası dokuz ise buraya da ben ne diyeyim? L G kullanmış. Tamam. Burası da dokuz olur. E tamam on beş olduğu için buraya kaldı altı. Tamam arkadaşlar. Hmm. Bakın burası ne oldu? E, B, C üçgene bakın. Hipotenüs, bu dik üçgen hipotenüs on, kenarlardan biri altı ise diğeri sekiz. O zaman E C sekiz ise e, bu paraleldir, bu diktir. Bakın bunlar da diktir. O zaman bu dikdörtgendir. sekiz ise karşıdaki kenar da sekiz olmak zorunda kalır. Tamam. Şimdi uzunlukları hesapladık. Çemberleri çizelim. D merkezli A noktasından geçen çember yarıçap sekiz. Bakın şeklimiz böyle bir şey olur. Tamam. Buradaki noktaya K diyelim. Çünkü burada kesişecek de dedi. K. Hmm, kırmızı tamam zaten. D A sekiz ise D K da sekizdir. Burada K C'ye kaç kaldı? bir kalır. İkinci şekli çiziyoruz arkadaşlar. C merkezli K noktasından geçecek şekilde başka bir çemberimiz var. Bakın yarıçapı kaçmış bunun? birmiş. Çünkü sekizdi. Tamam, bu dokuz olduğu için burada bir kaldı. Burada da bir olur. Tamam. Başka da bir şey var mı? Yok. Bunlar elimizdeki bilgi. Şimdi arkadaşlar hangi rengi kullanalım? Siyah kullandık. Yeşil kullandık. Mavi tekrar kullanacağız.
Şimdi hatta işlem de gerekecek bize gerçi. Siyah tekle kullanalım biz. Ben buradaki açıya alfa diyeyim. Şimdi lazım olacak bize, ne olur ne olmaz. Burada arkadaşlar E B C üçgeninden kosinüs alfa değerini bulayım arkadaşlar. Nedir kosinüs? Komşu dik kenar altı bölü hipotenüs. Bu da eşittir üç bölü beş. Şimdi bu üçgene işim bitti. Orayı sileceğim arkadaşlar. Fazla çizgiler işimiz olmasın çünkü lazım bana. Ne demişti bize ikinci durumda arkadaşlar? Onu da maviyle çizelim. A ile L noktasını birleştirir. Buraya L demişti. Burası L bu arada. Unutmuşuz yazmayı. Pardon. Burası L arkadaşlar. A ile L'yi birleştiriyoruz. Şeklimiz tam düzgün olmadığı için böyle idare edeceğiz ama ne yapalım da. Hı. Tamam. A ile L'yi birleştirdik. Şimdi elimize geçen bakın bu şekle bakalım arkadaşlar. Buradaki üçgene dikkat edelim. Burada arkadaşlar bakın biri kullanmışık, C L arası bir ise L B arası kaçtır? C ve tam on olduğu için onda bir çıkarsa buraya kaldı dokuz. dokuz. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra tamam. Şimdi bu üçgene bakıyoruz. A, B, L üçgeni. Burada da ortadan belirtelim. A, B, L üçgeninde kosinüs teoremini uygularsak, kosinüs teoremi arkadaşlar bakın. Alfanın gördüğü uzunluk nedir? A L. A L'nin karesi eşittir A B kenarının uzunluğu karesi artı B L uzunluğunun karesi eksi iki çarpı A B uzunluğu Kaç uzunluğu arkadaşlar? on beş çarpı B L uzunluğu çarpı kosinüs alfa. A L uzunluğunun karesi eşittir on beşin karesi iki yüz yirmi beş artı seksen dokuzun karesi eksi bu da otuz iki yüz yetmiş çarpı kosinüs alfanın değerini kaç bulmuştuk? üç bölü beş. Buradaki sonuç kaç yapar arkadaşlar? Hesaplarsanız yüz altmış iki yapar. Bu durumda A L'nin karesi eşittir yüz kırk dört bulunur. Her iki tarafın karekökünü aldık. A L'nin uzunluğu eşittir on iki santimetre bulunmuş olur. Bu da cizre. Bir etkinliğimiz varmış. Bakalım etkinlikte ne var arkadaşlar? Kenar uzunlukları A, B, C. Çevrel çemberin yarıçapı R olan bir A B C üçgeni için alan eşittir A B C bölü dört R olduğunu kanıtlayalım. Şimdi A B C üçgeninde biraz özel ifadelerimiz olacak. A B C üçgeninde sinüs teoremi uygulanırsa uygulayalım arkadaşlar. Ne yaparız? A bölü sin A değil mi? Eşittir. Ne vardı? B bölü sin B'ydi. Bu da eşittir C bölü sin C. Bu da eşittir iki R idi. Burada arkadaşlar ben A bölü sin A'yı çektim arkadaşlar. Bu eşittir iki R. Buradan sin A'yı yalnız bırakırsam sin A ile iki R yer değişirse A bölü iki R olur. Bulduğumuz bu değeri bulduğumuz bu değeri gelip alan alan A B C üçgenin alan formülü arkadaşlar. Üçgende sinüs alan formülü daha doğrusu bir bölü iki çarpı B çarpı C çarpı sin A'ydı bir tanesi değil mi? Burada sin A gördüğüm yere A bölü iki R'yi yaz. A bölü iki R'yi yazacağız. Yazalım. Formülünde yerine yazalım.
Bu durumda arkadaşlar alan A B C üçgeni eşittir bir bölü iki çarpı B çarpı C çarpı sin A'nın değeri, bakın ne demiştik? A bölü iki R. Bu da eşittir. Ne olur arkadaşlar? B çarpı C çarpı A bölü iki çarpı iki R de dört R. Yani alan A B C eşittir A çarpı B çarpı C bölü dört R bulunmuş olur. Kenar uzunlukları altı, beş, dört santimetre olan A B C üçgeninin çevrel çemberinin yarıçapı kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar burada üç kenarı belli olan bir üçgenimiz var. Çevrel çemberle ilgili bilgimiz de yok. Açı falan da yok. Ama bu, bu üç kenarı belli olan üçgenin alanını bulabiliriz. Heron formülünü hatırlıyoruz değil mi? Hatta burada not edin ben size. Hem anlatayım hem de not edelim. Üç kenarı bilinen üçgenin alanını alanını Heron formülüyle bulabiliyorduk. Şimdi Heron formülü nasıl bulunuyordu? Size bir hatırlatma yapalım en azından. Bu eşittir üçgenin çevresi bölü ikiden olmak üzere bölü iki olmak üzere alan A B C eşittir U çarpı U eksi A çarpı U eksi B çarpı U eksi C'nin karekökünden hesaplıyorduk. Tekrar ediyorum. U üçgenin çevresinin yarısı olmak üzere üçgenin alanı eşittir kök içinde U çarpı U eksi A çarpı U eksi B çarpı U eksi C. Bu formülden hesaplıyorduk. Bu durumda Bu durumda arkadaşlar U'yu hesaplayalım. altı artı beş artı dört bölü ikiden ne olur? on beş bölü iki. Alan A B C eşittir kök içinde on beş bölü iki çarpı on beş bölü iki eksi altı çarpı on beş bölü iki eksi beş çarpı on beş bölü iki eksi dört. Buradan da arkadaşlar alanımız ne olur? Alan A B C üçgeni eşittir on beş kök yedi bölü dört santimetre kare bulunmuş olur. Bu tamam. Bu her formülüyle yardımıyla alanı bulduk. Bir de çevrel çember yardımıyla üçgenin alanı neydi? Bir de o da hesaplayalım. Alan A B C üçgeni eşittir A çarpı B çarpı C bölü dört R'den hesaplıyorduk. Bu da eşittir A altı B beş C dört bölü dört çarpı R. Peki alan kaça eşit burada? on beş kök yedi bölü dörtten bulduk. Burada da arkadaşlar sadeleşmemizi yapalım. dörtler gitti. on beş bu gitti. üç kaldı. üçü de altı ile sadeleştik. iki. Ne oldu? sekiz bölü R eşittir kök yedi. R ile kök yedi, yedinin yerini değişelim. sekiz bölü kök yedi santimetre bulunmuş olur. Bu da Adana oldu arkadaşlar. A B C üçgeninde A B on iki santim, A C dokuz santimdir. A B C üçgeninin çevrel çemberinin yarıçapı dokuz santimetre olduğuna göre B C kenarına ait yükseklik kaç santimetredir? Şimdi bir üçgen çizelim burada arkadaşlar.
Burada bu A, burası B, burası da C köşesi olmak üzere. Buradaki A C uzunluğu dokuz, A B uzunluğu on iki verilmiş arkadaşlar. Bir de yüksekliği belirtelim. B C'ye ait olan yükseklikte bakın. Budur. Bu yükseklikte de H diyelim. Tamam. Başka bir şey yok şu an zaten. Şimdi bundan hareketle alan A B C çevrel çembere göre alan nedir arkadaşlar? A çarpı B çarpı C bölü dört R'ydi değil mi? Çok güzel. Burada da hemen yerine yazalım. A kenarı dediğimiz burası zaten. B C'nin uzunluğu kendisi. Burası. B C uzunluğu çarpı diğer kenarlar dokuza on iki bölü dört çarpı R. Yarıçap kaçmış? dokuz. Bir de alan A B C taban ve yükseklik belliyse. Tabanımız kaç burada? B C. B C'ye ait olan yükseklik ne arkadaşlar? H bölü ikiden hesaplanabilirdi. Şimdi bulduğumuz bu iki durumu arkadaşlar, ikisi de sonuçta aynı alan. E bulan bu alanlar birbirine eşittir. Yani B C çarpı dokuz çarpı on iki bölü dört çarpı dokuz, bu da eşittir B C çarpı H bölü iki. Burada sadeleşmemizi yapalım arkadaşlar. Bakın B C'ler sadeleşti. Burada dokuzlar sadeleşti. Burada iki ile dört sadeleşti. Burada bir kaldı. dördü ikiye böldük. iki defa var. iki ile on iki sadeleşti. Burada altı kaldı. Burada bir kaldı. Bu durumda H kaça eşit oldu bakın. H eşittir altı santimetre ile Elazığ oldu.